Hava bayağı sisli. Ain't nothing but a ya. Let's go. Shit. Kardeşim ne aman ya? Lan arabanı mı siliyorsun <laughs> yağmurda?
Aynen. Şey, ön, önce şeyde e, sensör bir hata verdi.
<laughs>
Park sensörü bir hata verdi. Yanında falan bir sildim.
Eyvallah canım, kapı açanların çok olsun.
Yolu açacağım kardeşim.
<laughs>
Evinden alıyoruz amına koyayım, o kadarını yapalım.
Bu muameleyi normalde çekmiyor.
Buyurun.
Kameralar diye. <laughs> Eyvallah aga.
Buyurunuz efendim. Yok ben kamera çektiğini bilmiyordum ya. Hiç farkında değilim.
<laughs>
Ah, şimdi kardeşim öncelikle petrolcüsü bulmamız lazım kendimize.
Araba ilk defa benzin alacaksın lan.
Aynen.
Oğlum gergin bir an bence, kendi başına pompayı sokmaca çıkarmaca.
Kardeşim pompayı sokarız da pompayı nasıl çalıştırıyoruz onu bilmiyorum yani. Bastığın zaman onun bir de şeyi var ya, çekmesi var ya, onun bir pimi var.
Aynı pim şeyi var.
Pimini bakalım çözebileceğiz mi?
<laughs> Evet, herkese selam. Bugün Erdo'yla beraberiz. Nereye gideceğiz? Görlitz'e gideceğiz. Görlitz Dresden'e yüz kilometre miydi kanka?
Dresden'e aşağı yukarı yüz kilometre aynen Görlitz.
yüz kilometre mesafede Polonya sınırında bir şehir.
In dreihundert Metern halten Sie sich rechts auf die A sieben.
Yürüyerek oradan Polonya'ya geçeceğiz.
Görlitz aslında şey bir şehir ya, güzel bir şehir tarihi olarak. Şehirde İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmayan şehirlerden bir tanesi olduğu için mimari olarak da bayağı çeşitli bir şehir.
O kadar da şey işte yok ama ya.
Ee,
Küçük yer olduğu için kanka.
Halten Sie sich rechts auf
ya elli altı
Gittim gör
die A
bin,
şeyi de.
siebzehn Richtung Pirna,
elli altı bin nüfus. Sen gittin mi daha önce Görlitz'e?
Gittim gittim.
danach
Görlitz'e gittim.
Ha ben, ben ilk defa gidiyorum.
biegen Sie rechts ab.
Ben e, elli altı bin nüfus var. Görlitz ikiye bölündü zaten biliyorsun. Görlitz'in yarısı Polonya, yarısı
Hmm.
In hundertneunzig
Almanya'da. İkinci Dünya Savaşı
Aradan köprüyle geçiyorsun.
Metern biegen Sie
sonrası.
Çok tatlı orası.
rechts ab
Aynen.
<laughs> Geldin kanka, şurası.
auf den Richard-Strauss-Platz, danach erreichen.
Bak benim şuradan sokuyor bak.
İlk defa benzin alacağız.
O Excellium dizelle normal dizelin farkı ne peki kardeşim?
Kanka çok küçük bir efficiency farkı oluyor bunlarda hep ya. Evet, normal al.
Borumuza sokuyoruz. Borumuzu çekiyoruz. Bunu da aşağıya, arkaya, arkaya.
Aha geliyor. Aha geliyor. Sen video izleyip mi geldin?
Bir kere şey yapmıştım, önceden izlemiştim.
<laughs>
Bunu özel değil ama çok önceden izlemiştim bir kere.
Bunu tekrar yapman imkansız çünkü. <laughs>
Çözdük ya.
<laughs> Akıtıyor şu an.
Oradan da
Betrag.
giren giren miktarı gösterebilirsin arkadaşlarınıza.
Abgabe. otuz dört otuz beş euro.
bir nokta kaç? bir nokta altı mı?
bir nokta altı mı?
Sen baktın, baktın mı?
Öyleydi sanki.
bir nokta altı falan oluyor bize. Şimdi böyle kapattık mı?
Oğlum YouTube'dan izleyerek her şeyi yapabilirsin ya.
Her şey.
Her şey yapılabilir. Ben bekliyorum arabada.
Numara iki. Yapabilirsin ya çekim. Çekim yapmak için.
Bu kadar sesten bir şey olmaz mı?
İyi iş. Bu yol çok harika.
Görlitz'e geldik. Park yeri bulduk bedavasından. Ne oluyor lan? Gelişe başlıyoruz. Kardeşim arabam var, derdim var ya.
Aa ne güzel. Aynen ya. Lastiği de sürttük.
<laughs> Ya şimdi şurada tarihi bir şeyler var. Nereydi ya burası?
Aa, burada görmüştüm şeyde ya, videoda. Bunun, bu, burada bir film çekmişlerdi galiba.
Görlitz sanat açısından önemli bir yer. Bir sürü film çekilmiş burada. Büyük Budapeşte Oteli, Inglourious Basterds. Onların hepsi burada çekilmiş. O yüzden burası sinema açısından önemli bir yer aslında.
Burası kardeşim Kampfkunstschule. Öbür taraf ilerisi. Savaş Sanatı Okulu. Güzel binaymış ama tatlı.
Aa bak şu ileride solda dönerci var kanka. Türk dönerci.
Tatlı bina.
Bu da benim bilgim.
Süper kardeşim. Sen işin, işine, işine yarayanları öğrenmişsin sen.
Lokal lokal bilgiler. <laughs> Adamlar Türk. Tanışmıştı Selin'in annesi. Tuvalet istemeye gitmişti.
Ben de mi gitsem tuvalet istemeye?
Benim de var biraz da. <laughs>
Adamlarla ilişkimiz bundan mı ibaret? Buradan mı indirgesek acaba? Grand Budapest burada şekilde.
Filmde de bayağı renkli ha. Dümdüz beton gibi duruyor da.
İçeri, içerisi şey, içerisi renkli. Führung Erdgeschoss.
Görliwood. <laughs> Bunların hepsi filmde kullanılan şeyler mi acaba?
Muhtemelen. Gel şuradan devam et.
Burada bir yer vardı kanka. Yani çok bir özellik ama kapının kapının şeyi vardı.
Yok şöyle beğendim.
Kapının bir ucundan konuşuyorsun, diğer tarafı diğer tarafından duyuluyor.
Ha onu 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 biliyorum. Telefon. Hmm.
Aa, Yunan restoranı kardeşim, kebabı yiyelim mi be?
Kebabi. Olur.
Şu mesela Jugendstil bin dokuz yüz, bin dokuz yüzler.
Nereler?
Şu, şu mesela, şu mesela Jugendstil bin dokuz yüzler. Şu mesela şeye gidiyor. Gründerzeit'e gidiyor. Bir yüzyıl öncesi.
Hmm.
Karşısındaki hemen bina. Bestattungen şey, gömme işlemleri falan bir şeyiniz varsa eğer büyük bir mekana benziyor.
Ha.
Kurumsal bir mekana benziyor.
Ceset çakma, defin işlemleri.
Defin işlemleri falan varsa arkadaşlardan lazım olan.
Buraya yönlendirebiliriz. Burası ne kulesiydi ya? Sen...
Kule yazdığını, kule, kuleyi okudum sadece, ismine bakmadım. Ne kulesi? Saksonya'nın bayrağı var üzerinde. Buradan sonrası galiba Altstadt'tan çıkıyor. Artık yerleşim yerlerine gidiyor.
Aynen. Aynen öyle. <clears throat> Gottlob Ludwig Demaini. Demaini tam futbolcu soy ismi. Demiani. Tamam şimdi oldu. Şimdi soylu oldu. Mitburger. Dankbaren Mitbürger.
Kimmiş birader? Tanıdık mı?
Kanka Demiani.
Demiane. Oberbürgermeister, Oberbürgermeister.
Oberbürgermeister.
Belediye başkanıymış.
Belediye başkanı aynen.
Gottlob Ludwig Demiane. Adamların bin sekiz yüz altmış ikide belediye başkanı varmış abi. Eyalet dediğim bayağı büyük oluyor.
Niye çeşit çeşit bir sürü Saksonya simgesi var ya? Kartal.
Kanka bunlar şey olabilir. Zaman içerisinde değişen amblemleri olabilir diyeceğim de bunların hepsi Saksonya mı gerçekten acaba?
Bence bu
Şu, şu üst taraftaki mesela şey Kutsal Roma Cermen en üst soldaki. O en sağdaki de Kutsal Roma Cermen.
bence şey mi acaba? Tarihe göre buradaki şey ailenin yani ailelerin şeyleri.
Burayı yöneten insanlar, yöneten aileler olabilir aynen. Aynen. Ee, bu şehir de şeyle zengin oluyor. bin üç yüzlerde, bin dört yüzlerde falan kumaş ticaretiyle zengin oluyor. Görlitz zamanında.
Hint kumaşı.
Görlitz kumaşı.
Görlitz kumaşı.
<laughs>
<laughs>
Kumaş ticaretiyle zengin, zengin oluyor. Kumaş ticaretiyle zengin olan çok fazla Alman şehri yok bu arada. Buralar normalde Saksonya daha çok şey, e, madencilikle şey yapıyor. Geçimini sürdürüyor. Özellikle gümüş madenciliğiyle. O yüzden bir istisnai bir şehir Görlitz burada.
Kumaşının bir olayı var mı?
İşte kumaşı iyi demek ki abi. Yani <laughs> bilmiyorum artık nasıl bir kalitesi var tam olarak.
Yani şimdi Merter'deki
bin üç yüz bin dört yüzde zaten ne kadar bunu tespit edebiliyorlar, bilimsel yaklaşıyorlar bu olaya, onu da bilmiyorum yani.
Merter'deki bir kumaş atölyesinden farkı var mı yani?
Belki de ucuza, belki de ucuza satıyorlardır adamlar. O yüzden zengin <laughs> olmuşlardır, bilemezsin yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kalitesinden değil.
Şimdi Merter de var şimdi böyle kumaşla ünlü olan kardeşim.
Merter.
Tekstil.
Merter neresi lan? Merter şey mi?
İstanbul Merter.
Ş- firma mı?
<laughs> İstanbul Merter lan.
Şey mi? İlçe.
Aynen. <laughs>
İstanbul Merter ne zamandan beri yapıyormuş bu iş peki?
Kanka çakma ne kadar şey görüyorsan İstanbul Merter'den herhalde ya.
O zaman çok çok yoktur ya. yüz yıl falandır maksimum ya herhalde.
Tabii oğlum. Yani <laughs> böyle Osmanlı'ya dayanan bir çakma kültürü yoktur muhtemelen.
Yani belki şey de olabilir ama çakma kültürü oradan geliyordur. Mesela şey, abi bu şeyden Venedik'ten geldi diye onu da çakmışlardır.
He. <laughs> Ha bak şu senin ceza yedin radar.
Şekilmiş ya.
Bak şuradan Polonya'yı görebiliyorsun kanka binasından direkt. <laughs> Karşıda.
Birazdan içine de gireriz ya.
Görüyorsun değil mi bak? Bir bina var. O Polonya. Aşırı fazla yağmur yağıyor. Şimdi kafeye gireceğiz. Hayatta kalmak için. Bu arada yağmurda gezmek de fena değil ha.
Ben seviyorum ya.
Tam teçhizatlı olsan.
Sadece ayakkabım olsa ben şu an beş saat falan gezerim burada ya.
Aynen aynen. Böyle su geçirmeyen spor ayakkabın olacak.
Benim şu an mesela ayaklarım okey. Gut, danke.
Ne diyor?
Danke, danke.
Ne diyor?
Hayır hayır, daha, daha, daha açmamış.
Açık değil mi diyor?
Bu şeyi Alman, Alman tok saççılığına uyuz oluyorum ya.
Trip attı gibi sana ha. Evet. Gel şuradan yukarı çıkalım madem. Adam Erdem'i kovdu. Git lan dedi sana değil mi?
Yok.
Giremedik kafeye. Buraya bir puan vereceğim. Üsluptan.
Bir bastalı yerim ya. Ben
Yeni durağımız Lukullus. Bir basta bence de yeriz ya. Burası saplayacak gibi biliyor musun?
saplasın ya. Ne kadar sap. Ne kadar saplayabilir? Çünkü çok saplarmış şimdi.
Kanka. Çok saplayabilir bence.
otuz euro falan bir tane şey.
<laughs> Aynen.
Kuchen.
Şimdi abinin karizmaya bakınca ben saplayabileceklerini düşünüyorum.
Derzeit keine E C zahlen, sağ olun. Cash only. Ee, bende cash var mı?
Ben de keş.
Bende cash biraz var. Çok yok ama. Ne kadar var ama?
Dur bir saniye. Tutsana kanka şunu.
Islanmış gene.
beş lira. beş lira, on liram var.
Bende de on lira var. Güçlerimizi birleştirirsek.
Turkish lira biliyor musun?
O zaman güçlerimizi birleştirirsek sen yok oluyorsun.
<laughs> Aynen kanka.
<laughs> Bir şey olmuyor sende.
Bende euro bile yok.
Abi oturacak yer var mı ya burada? Şöyle tut bakayım. İçeride var galiba.
Oğlum nasıl cash only ya?
Çok garip değil mi?
Neymiş?
Vallahi bir kahve işareti olan bir yer abi.
Kanka oturalım, kaldırılana kadar duralım burada. <laughs> Ne diyorsun?
Bence mantıklı. Yağmur yağıyor zaten.
Ha.
En fazla ne kaybederiz? Çok bir şey kaybedeceğimizi zannetmiyorum yani.
Bilmiyorduk deriz yani. Bu arada bayağı otantik bir yer.
Bayağı iyiymiş bu arada mekan gerçekten.
Bina da Rönesans dönemi binası bu arada. Kubbeli falan filan. Çatısı damlatıyor.
Ah. Nereye damlıyor?
<laughs> Benim kafama. <laughs> Bu arada fiyatları iyi lan.
Bence de iyi.
Benim beklediğime göre çok iyi şu anda fiyatı.
Bir on beş on beş Euro'dan başlamasını planlıyordun değil mi sen?
Adam sandalyemizi çekince ben bir korktum. Şahsen.
Kanka acaba servis ücreti var mı?
Kanka servis ücreti veririz yüzde on. Da. Ben bir tane latte, latte macchiato alayım abi, dört yetmiş.
Latte macchiato, çikolata falan da.
Ya tabii bir tık pahalı normal. Daha ucuz yerlerde vardır illa ki de dört yetmiş gene okey mi yani ben?
Kanka ben herhalde heiß Schokolade alacağım.
O kadar üşüdün mü sen ya?
Yok da en kahve olmayan şey.
Hoş geldiniz.
Ha, teşekkürler.
Hoş bulduk, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nereden geliyorsunuz?
So,
Nerelisiniz?
äh, ich ein bisschen, ich spreche ähm, Türkisch, nicht so viel.
Okay.
Aha.
Wo,
Ich bin Afghaner.
Aa.
okay, gut.
Ja.
Und what, wie, wie kannst du Türkisch, Türkisch sprechen? Wo, wo hast du das gelernt?
Ich habe früher, ich war ungefähr sechs Monate in Türkei gewesen mit äh, meiner Familie.
Okay. Okay.
Aha.
Und wir waren in Ankara, Istanbul gewesen, ja.
Aa.
Als Urlaub oder?
Ja, Izmir auch. Es ist
Okay, super, toll.
Ha.
schon çok güzel Izmir, ja.
<laughs>
Izmir ist sehr gut. Ist hier.
Dann ich, ich nehme Mohnkuchen, dazu, dazu noch ein Latte Macchiato.
Diesmal. Jawohl. Jawohl.
Kartenzahlung ist nicht, nicht möglich, oder?
Ne, habe ich Sie PayPal?
Aa.
Äh, habe ich. Das können wir gerne machen, ja.
Also wenn
PayPal varsa güzel ya.
PayPal war, dann passt alles.
Aha. Ya.
Okay, gut, dann.
Hallo Chefin.
Mhm.
<laughs> Garsonumuz Afgan çıktı. Bizle semi Türkçe konuştu.
Azıcık, azıcık konuşabiliyormuş Türkçe.
Aynen. Hoş geldiniz diye.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
<laughs> Yunan aksanı oldu biraz ama. Ben sıcak çikolata söyledim. Sen o Monküce neydi? Şeydi, e, haşhaşlı değil mi?
Haşhaşlı olanmış. Aynen. Hiç bilmiyorum. Umarım, umarım bu adama sordum yani araba süreceğim ama herhalde öyle haşhaş değildir umarım yani.
Haşhaşlı ayrı likör de vardı. Kanka o haşhaş, o dediğin afyon oluyor işte.
O da şöyle, şöyle bir zom olmayız yani umarım.
Senin dediğin afyon.
Her haşhaş haşhaş zannetme diyorsun.
Yok aynen. Sen hiç haşhaşlı falan bir şey yemedin mi Türkiye'de ya?
Yememiş olabilir mi ya?
Ciddi misin? Böyle siyah siyah tohum gibi bir şeyler aslında haşhaş.
Yememiş olabilir.
Hmm.
Susam yedim. <laughs> Olur mu?
<laughs> Nasıl? O, o olmasın susam?
<laughs> Olur mu? Bunu mu demek istediniz?
<laughs>
O zaman ben birader yavaş yavaş Instagram'ımı aktive etmeye başlayayım.
Bir setup hazırla, bir profil.
Ben bir bir tane action cam
Bir fotoğraf ondan mı çektin lan yoksa Instagram?
ara ara atmalık malzeme olsun.
<laughs>
Ara ara atabileceğim.
Ee, Erdem piyasaya çıkıyor.
Artık bir çıkmak lazım demek ya.
Evet kardeşim. Piyasaya alalım seni ya.
Çünkü piyasaya çıkmayan demek çok insan var. Başka insanlar da var.
Evet.
Belki karşılaşırız birisiyle.
Doğru.
Belli mi olur?
So.
Benim
Vielen Dank.
Bitteschön.
Erdem'in köşesi.
güzelim sen de ya. Tadına bak.
Bir, bir, bir bakarım. Ne latte mi lan o?
Latte macchiato.
Latte macchiato, çiki latte falandı.
Latte macchiato.
Hemen sıcak çikolata testi. Sulu mu sütlü mü?
Sulu yapmazlar herhalde ya. Peki saf çikolata olabilir mi böyle?
Sulu değil. Ama aşırı iyi de değil sanki. Bir bak bakayım.
Biz çok evli aktiviteler yapıyoruz ya. Bir bak bakayım tadı nasıl?
<laughs> Aynen. <laughs> Bir de sen bak.
Aşkım nasıl olmuş? <laughs>
<laughs>
Nesquik gibi. <laughs> Nesquik eskiden şeyde <laughs> üniversitede şeyde kütüphanede çalışırken alırdım böyle aralarda falan filan.
Gurme yorumum. <laughs>
Toz. Toz Nesquik gibi.
Oğlum o çok güzeldi lan.
İşte buna benziyor ama gerçekten ya. Sen şu an küçümsedin de.
Evet evet. O çok güzeldi. Benim orta sınıf üstü arkadaşlarım şey yapardı, yapardı arada.
Çok fiyat performans ya.
Onlardan içerdim.
Orta sınıf üstü mü? O kadar pahalı bir şey değil lan.
Evet de yani biz almıyorduk. Orta sınıf altı olduğumuz için falan da değil yani.
Kendinize mi yakıştırıyordum, yakıştıramıyordunuz acaba yani?
Yo almıyorduk yani.
Biz bir alt sınıfız, biz bunu içemeyiz diye falan gibi.
Böyle bir şeyimiz yoktu. Yo hiç almıyorduk mesela. Almıyorduk yani. Bazı şeyler bazı eve girmez ya mesela.
Boykot. Boykot.
Bizim eve mısır gevre, gevreği de girmezdi uzun süre boyunca mesela.
İşte o aslında tam olarak o anlamda sordum. Acaba böyle alt sınıfız, biz, bize bu yakışmaz diye mi? Böyle alabiliriz ama kültürel bir burada bir çatışma gördüm.
Yo alt sınıf gibi yaşamıyorduk da ama almıyorduk yani. Aynen. Mesela başka ne almazdık? Ne almazdık? Düşüneyim bir.
Mesela Atatürk Orman Çiftliği'ne gider miydiniz?
Ankara'da yaşamıyorduk oğlum biz.
Ha doğru, sonra sen sonradan gittin.
Biz Kayseri'de yaşıyorduk.
Doğru. Zaten gidemezdik diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben Atatürk Orman Çiftliği'ne gittiğimde Atatürk Orman Çiftliği kalmamıştı. Hepsi külliyede olmuştu. Külliyenin şeyiydi, arazisiydi.
Şey falan dondurma yiyorduk ya. Biz arasında gidiyorduk. Dondurması çok güzeldi oranın.
Dondurması güzel. Şeyi de güzel. Kokoreçi de güzel. Gece kokoreçi.
Ben çok küçükken Ankara'da yaşadığım için kokoreç dönemi yaşına gelememiştim henüz.
Hmm. Kokoreç.
Dondurma yiyordum sadece.
Let's go.
Çek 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 çek. Oğlum ne yapıyor, ben zorluyorum. <laughs> Başka çözüm bulmuyor.
Oğlum ben- orası kafa, orası çözüm yolum oydu.
<laughs> Adam bir kapıyı zorladı, zor açık bir diğer kapıyı zorladı.
Aynen.
Yani burayı bitirmek de bir seçenek.
Aa gel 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 gel. Burası kapının bir ucundan konuşuyorsun, diğer tarafından duyuluyor fısıldasan bile.
Şuradan yukarı çık Erdem.
Ha, o mu? Buldun mu?
Aynen.
Buldun mu? Kardeşim ama çok ayağım kayıp düşerim ben şu an.
Kanka aman dikkat etsen ölebilirsin burada.
Bir de burası yosun falan bağlamıştır. Koy, koydun mu kulağına? Koy kulağına.
Fısıl fısılda.
Koydun değil mi kulağına?
Var mı oğlum? <laughs> Duyuyoruz adamı.
Duydun değil mi? Nasıl şimdi geliyor mu?
Daya kulağını.
Söyledim. Çekiyor da yani. Efsane bu dikliyor. Oğlum bu nasıl çalışıyor lan bu kadar iyi şey?
Kanka bak ses kanalı yapmışlar adamlar şey.
Bu kadar iyi nasıl? Bu kadar iyi nasıl ya?
Aşırı iyi yapmışlar. Mühendislik harikası, mühendislik. Bayağı iyi.
Efsane olay ya.
Oğlum binalar falan çok... Aa düğün var lan. Kız almaya gelmişler bak, düğün arabası.
Aynen.
Kanka aylar önceden randevu aldığın için muhtemelen <laughs> Temmuz alalım güneşli olsun diye almışlardır.
Yani bu havada da ama yani havanın da böyle olduğunu görmüşsün.
<laughs> Sonra
Islak ıslak şeyde caddede dolanıp duruyorlar zaten yani.
işte fotoğrafçıyla randevu öyle almışlardır bence. Hepsi randevuyla çalışıyor Almanya'da ya. Günün sonunda tatsız.
Üzücü ya.
Ya bir de şeyle almışlardır.
Şu sonra fotoğraf çekeceğiz, alt taraf çamur komple falan böyle.
Bir de Temmuz'un ortası olsun da güneşli olsun, şey olmasın falan diye almışlardır. Yazık. Güzel bir Altstadt.
Mimarisi falan hakikaten güzel ama şehrin ya.
Evet.
Tatlı yani gerçekten. Açık mı?
Açık.
Bu bina Almanya'nın en eski Rönesans binasıymış.
Bu turuncu.
Bu bina, evet. bin beş yüz yirmi dokuz mu demişti izlediğim videoda, adam öyle bir şey demişti. Hatta pencerelerden bir tanesinde bin beş yüz yirmi dokuz yazıyor diye söylemişti ama en alt pencere, aa bak bin beş yüz yirmi altı.
A
yirmi altıymış yanlış hatırlamıyorsam.
bin beş yüz yirmi altı.
bin beş yüz yirmi altı yapılış yılıymış o binanın.
Ha. Vay be.
Almanya'nın bunu satarsın seyircilerine.
Al sana bilgi. Satıldı.
Vallahi.
Buna bayıldık.
Eve bir tane alayım bunlardan ya ben.
Kanka al, otantik olur. Tipika Kukina.
Aa bu Skortseleş. Bu da şeyin, e, Polonya tarafındaki ismi şehrin. Görlitz'in.
Ha. Koseleş. Karşı taraf Polonya. Bak ileriden çirkin evleri görebilirsiniz. Çirkin binaları. Tepeden çıkıyorlar. O taraf Polonya. Bu bu katedral miydi ya? Değişik. Neydi bunun adı?
Ne?
Na- Yapı denetim testi mi yapıyorsun kardeşim?
Yok, şeyler hoşuma gitti. Şunlar e, şeylerin duvarların stabilitesi için. E, normalde ama bunlar şeyden oluyor. Şunlar gibi e, şeyler Holzbalken, ahşap döşeme, ahşap döşemenin ucundan ahşap döşeme duvarın dışına bağlanıyor. Ahşap döşemeye, döşemeyle duvarın bir yerde çalışmasını sağlıyor bu şekilde. Bu ama ne kime yarıyor onu çözemedim. Bu neden burada? Onu çözemedim. Merak ettim o yüzden.
Anladım. Çözmeye çalışmış.
Ufak bir çözme çalışması. Ne soruyordun sen? Bir şey soruyordun. Bunun adını mı sormuştun?
Bu katedral miydi?
Bu katedral olabilir. Evet.
Çan sesi duydum kanka, artık eminim.
Bir katedral tipi var bunda. Bu bu arada galiba en ünlü şeyiydi şehrin.
Evet evet.
Peterskirche. Aynen. Kirche'ymiş bu arada. Kilise. Bu bayağı yenilen.
Bir kiliseyi katedral olarak nitelendirmek için ne gerekiyor?
Bayağı yenilenmiş yalnız. Bak bak bu birkaç kere yenilenmiş sanki. Şurası eski.
Üst taraf daha yeni, en üst taraf daha da yeni.
Şurası şurası bir tık yenilenmiş. Şurası daha da yenilenmiş falan gibi sanki yani.
Ay, en tepeye baksana, en tepe bayağı yeni.
En, en tepeyi galiba beş sene önce falan yapmışlar yani en tepe.
Peterskirche. This church was once part of the castle of the Soviet. Neo-Gothic Towers.
Neogotik mi?
Yeni gotik.
Ne zaman yapılmış lan bu? bin üç yüz yetmiş iki. Aslında tam gotik zamanları.
Binalar güzel, hiçbirinin içine giremiyoruz ama. Baksana şuna, çok iyi gözükmüyor mu ya?
Spätgotisch.
Yani
Okey, son zamanlarında.
tarihi eserlerin yanında normal binalar da çok güzel. Bir de Polonya tarafına bakın. Şu aşağısı Polonya. Köprüden geçince aşağıda köprü var bir tane. Şu arka taraftaki Sovyet beton yığınını görebilirsiniz mesela. Bak güneş saati. Erdo.
Sever miyim?
Sever. Evet. Köprüyü görüyorsunuz. Bu köprünün karşısı Polonya. Bu tarafta Görlitz, Almanya. Almanya'da sigaralar çok pahalı. on euro civarlarında. Burada yaşayan Almanlar bu köprüden karşıya sigara almaya gidip geri geliyorlar. Çok daha ucuz çünkü Polonya'da. beş euro civarı falan mıydı? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Aradaki fark devasa. Ve şurada genelde polis oluyor. Giren çıkana bakıyorlar. Ama böyle kontrol etmiyorlar yani. Şüpheli bir durumda gidip şey yapıyorlar. Kontrol ediyorlar. Tipine bakaraktan. Şu an göremedim kimseyi orada duran da. Bakalım, pasaport yanımda yok. Kontrole girersek Zortingen. Direkt sınırda polis yok ama şurada bekliyor polis. Şurada da mobese var kenarlarda.
Direklerde giren çıkana öyle bakıyorlar herhalde. Buradan da baya güzel gözüküyor ha kilise.
Hı. Güzel.
Böylesine tatlı bir nehir. Şu bina tatlı. Aa, karşıda Polonya tarafında var polis çadırı.
Hı. Çadır.
Şimdi dönüşe geçiyoruz. Sınırdan geçiyoruz. Arkamızda askerler vardı. Polish askerler. Nerede?
Asker mi? Polis, polis, polis değiller mi lan?
Asker değil mi oğlum şunlar? Çok asker gibi duruyorlar.
Asker ne arar oğlum burada?
Oğlum bence askerler de, tiplere baksana. Ya da ha.
Uzun namlulu silah da mı var yanlarında? O zaman askerler de uzun. Uzun namlulu silahlı polisler de var sahada.
Kamuflajlılardı bir de. Tekrardan Almanya'ya dönüyoruz. Oradan da ver elini Dresden.
Görliwood'u biliyor musun olayını? Çok fazla e, film yapılıyor ya. Burada bin dokuz yüz elliden e, beri yüzden fazla film yapılmış.
Hmm.
E, o yüzden şey Görlitz'e Hollywood, Görlitz, Görliwood şeklinde bir isim vermişler.
Wow. Biri tahmin etse böyle ederdi zaten de bilgi güzel. Kardeşim geldik.
O kadar ıslaksa.
Ah! Ama neymiş kanka? Polonya Almanya'dan bir yirmi otuz yıl geride.
Aynen.
Sınırdan geçince bile anlaşılıyor yani.
Yani çok şey yapıyor. İnsanın yüzüne vuran bir şey yani, değişim yani.
Evet. Evet. Mimariden tut. Bir tekele girdik bir şey almaya.
sekiz nokta altmış beş kilometre yürümüşüz bu arada.
Adam adamın dibinde polis var, sınırda po- kontrol yapıyor. Adam ona rağmen şey yapmıyor. Nakit çalışıyor ve fiş vermiyor. Vergiden kaçırıyor.
Orada şey de alıyordur ya. Polis de arada gidip alıyordur bir şeyleri burada.
Muhtemelen aynen. Aynen. <laughs> Kardeşim go time.
Bana.
Herkese elveda.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bir